Su ister misin? Ya da çay kahve.
Yok.
Sigara falan kullanıyorsan vereyim.
Yok.
Begüm Sevimli'yi tanıyor musun? Kocanızla aranıza girmeye çalışmış herhalde.
Ondan önce de sorunluydu evliliğimiz.
Evet. Sorunlu evlilik konusunda bayağı iyisin. Yani adamların hepsi arıza çıkıyor. Evlendiğiniz gün babası cinayete kurban gitmiş. Ferit Karaçam. Sonra da sizin babanız ortadan kaybolmuş. Aylardır yok. Yani en azından biz öyle biliyoruz.
Evet.
Bu süreç zarfında da İlhan'la uzun süren bir ayrılık yaşamışsınız.
Ben yapmadım. Ben öldürmedim. Ben yapamam.
Tamam da tam siz tekrar bir araya gelecekken ortaya çıkmış Begüm. Ve kocanızı elinizden almaya çalışmış.
Evet ama ben bir şey yapmadım.
Ama yüzleştiniz.
O senin sürekli kapından kovduğun adam benim yanımdan çıkıp geliyordu sana. Benim yatağımdan.
Sus. Sus, daha ne kadar alçalacaksın diye merak ediyordum. Bunu da yaptın. İlhan asla yapmaz, saçmalama.
Asla mı? Öyle mi? Asla yapmaz mı? İlhan'ı ne kadar tanıyorsun Büşra? Mesela sırtında bir doğum lekesi var.
Yeter.
Ne oldu? Ağır mı geldi gerçekleri duymak? Hı? Büşra, sen İlhan'ın elde edemediği oyuncağısın. Seninle oynayacak, hevesini alacak. Sonra da seni bırakacak. Ben çok üzülüyorum senin için.
Bizimle uğraşma. Yemin ederim öldürürüm seni. Öldürürüm. Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim.